O zaman başlıyoruz.
Evet.
Evet.
Beklenen yok.
Hı hı.
CS öğrenemiyorum Vol 2.
Kesinlikle F1'e basmanız gerekiyor.
Hala atırma.
Alayım mı hepsini?
3 VP hocam.
4 VP de benden geldi.
3 VP için alınmaz.
7 VP toplam.
7 VP ile ne alabilirim?
Tüh be.
Olmaz ki böyle.
Ucundan kaçtı bela.
Ucundan kaçtı. Vallahi ucundan kaçtı.
Hiçbir şey alamam.
Bunu hepsini alınca bela mı oluyor? Ne oluyor?
Reis.
Ace.
Boş ver bunlar gel. Değmez.
Buradayım. Buradaymış. Ha ben de.
Adamlar kesinlikle A oynamıyor gençler.
Ya vallahi adı öldüm.
Adamlarda silah var.
Ne silah yok.
Ya bu silahta neden gıdım mermiler var ya?
O o o o o. Beça.
What the fuck? What the fuck?
Helal.
Keşke bir de ben de bitlese.
Çok korktum.
Nasıl vurdu lan onu? Spa. Aa C4 geldi. Pardon Spa gidiyor.
Kulaklığı çıkarsam daha iyi oynarım. <laughs>
Buruza.
Değil.
Uy abla.
Hı. Oğlum alıştık ya biz bunlara.
Adam çıkmıyor.
Tabii.
<laughs>
Siktir et.
<laughs> Benim agayım minimum tahammül seviyem.
Yok canım, ne egosu.
Ya alın.
Çok geçerse söyle.
Adam bizi görmeden halletti la.
Nasıl? Arkadaşlar adamlar buraya geliyor.
Bana.
Kendi base'lerinde adamlar.
Ne kendi base'lerinde? Şurada gelen ben.
İki kişi vardı kendi base'inde. Helal.
Abla solun çık. Solun abla solun.
Biliyorum, biliyorum.
Solda solda.
Tamam. Ben görmedim sandım. Ne var çünkü.
Yok değişmiyor.
Bir tane daha önün var.
Buradan bakmak daha mantıklı galiba.
Geldi.
Selam aleyküm.
Helal.
Yok artık.
Ya.
Ne ara aldım da ne ara döndüm be.
Neredesin cimcime? Bomba nerede? Ha, oha, nereye koydun?
Al şunu.
Uf.
Uf, onun.
<laughs> Vallahi bilerek yapmadım. <laughs>
Mas çevirme iptal ediyor dur.
Ben zirvede bırakıyorum.
Helal olsun.
Oldu, iyi akşamlar.
O nasıl vuruş yiğidim. <laughs>
<clears throat>
Yok öyle bir yalnız filik.
Hayatının yalanını atmış olabilir misin?
Olabilir. Öyle bir filik yok. Ben video burada bitti arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın.
Aynen, ben bundan sonrasını atmayacağım. <laughs>
Zirvede bu.
Sadece bu kısmı atacak Reels olarak.
Yani 30 saniyelik video.
Kapanışa da zirvede bırakmak istediğim için bu virüste sonra video yok diye.
Önüme geçmeyin. Adama ben de sıkayım.
Hepimiz mi zirvede bıraktık peki?
Kusursuz seni bu.
Sadece ben bırakacaktım.
Hepimiz zirvede. Hepimiz bıraktık.
Öyle mi?
Evet.
Ve
Senin o vuruştan sonra kimsenin oynama hevesi kalmadı.
ben öyle vuruşlar atamıyorum.
<laughs> Ben de atamıyorum.
<laughs>
Kaç yıllık CS'ciyim. Ben öyle vuruş atmadım.
Kaç yıllık?
2,5 falan.
İyi abi.
Sen hala biz gibi oynuyorsun.
Ben ama CS gibi değilim.
Biz gibi derken pardon.
Evet, Nazlı abla gibi olamam, o imkansız. Abla şuraya bir eğilsene altıma.
Aha.
Gel gel gel. Gel.
Kafana basacağım şimdi pompalıyı. Sonra ağlayacağım.
Orada 5 kişiyiz. Bak. Bak. Ah, bir amele yatıyor yerde.
5 kişi değil misin?
Aha bak kimmiş o?
<laughs> Bakayım. Aa sen. Aa.
Ya.
Sadece beni vuruyor.
Bak bak. Ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Herkes
Oynama.
Pompalıyla nereden kill aldım?
değiştirelim.
Ya orada ne yapıyorsun?
Gel gel. Gel. Eceline gel.
Onu alma, devam et. CT'ye kadar gidersen orada avuk var.
Şov yapma bunda, vuramaz.
Vuramayacak zaten.
Bak vuramaz.
Vuramayacak.
Sesi atır.
Bak bir de F'ye basıyor ya.
Bak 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 bak.
<laughs>
Bak hele bak bak. <laughs> Vurdum lan.
Helal.
Anca body hocam.
Cana bak. Oğlum sen bugün mü abdest aldın?
Avuk nerede? Avuk nerede?
Sol sol sol.
3 kişi üstte yatmış. Hangisini?
Orada bir yerdeydi işte ya.
Ben de aldım.
<laughs> Ben ne bileyim.
Buydu benimki galiba. Dur. Ama çelik yelek alamıyorum. Fark eder mi? Alakası.
Kahrolayım.
Hayır.
Alakası bile yok.
Sen zaten çelik yelek oynamıyor musun? Bak gel bir kafana bas. Ay. Helal abla.
Ben çok sevdim ya bu silahı.
<laughs>
Güzel.
Adam çok güzel yalan yedi benden ya.
A'dan açılan var.
Mükemmel bir yalan attım.
O zaman merkez patlıyor.
Abla aşağı gitme, beraber oynayaydık. Bizimle kalsaydın.
Ya bak ben de aynı mermiyi sıkıyorum. Aynı silah bak. Yemin ederim arabada.
Öldü.
Ölmüş.
Adam öldü mü geldi?
Pozisyonda.
Yani,
Adamın
BD short.
B short nasıl oluyor lan?
Short'tan gelecek yani. Bu kez.
Ben inanmıyorum. Bak izliyor musun Kili? Bak. Gördün mü? Hop.
Bu neymiş? Nasıl atılıyorum şimdi? Bir dakika atayım.
Oha güzel gitti lan.
Umut inanmamaya devam et.
helal.
Ben Nazlı ablayı röportluyorum hile.
Evet abi. Linki de atarım size.
At bana lazım olur.
İsmi Taynaziş.
<laughs> Aynen.
Hocam şuraya bir link bıraktım. Bugün bunu neyse yapmayacağım.
Hemen. Bak attım gördün mü?
O ne?
Harbiden niye en son kopyalananım oydu. Direkt rastgele CTRL V attım.
Benimki ne lan?
Ha o şey Forza 5 ile alakalı pardon Forza ile alakalı bir sunucunun şeyi.
Aa,
Biliyor musun?
Bu çocuğunki de güzelmiş.
dur ben bizim adam.
Nasıl yapıyorduk onu ya?
Lan
Geldi geldi. Niye?
Taba basıp
Kefta.
taba taba bas.
kopyalıyorduk da öldü.
Hangisini şey kopyalayacaksan ona tıkla nişangahı kopyaladı.
Neydi bunu? Sadece kopyalayacağım ama şu an istemiyorum ki.
Evet. Yok yapamıyorum.
O öyle bir şey yok.
Ha.
Valorant gibi değil.
Dur bir de bununla oynayayım.
Yani.
Sıkıntı yok baba.
Ben çok güzel oynadım da midde. Çok güzel sızdım da. Enayi gibi öldüm.
3B.
3 vs 1 ya.
Anam ne kadar minnak bir cross.
Senin matematik hocan kimdi?
Yat lan aşağı. Bir bomba yesem var ya. <laughs>
Gel.
Bir bomba uğruna gitti. 40 yılın başı bir bomba atam dedi. Kiminmiş bu silah ya?
Yolunda.
Kusursuzun o silahı vurmaz ki.
Doğru.
Ben orada ölmedim bile.
Ama senin silahınmış. Üzerinde yazıyordu.
Değil. <laughs> Yok ben öyle bir silah almadım.
Geçen elden mi kalma acaba?
Yazıyordu çok konuşma. Olabilir. Senin bozuk silahın denk geldi bana.
Geçen el adam. Ya siz ağlama kafana mermiyi basacağım ağlayacağım.
Peki şimdi kususa benim cross'u kopyaladın mı?
Yo, evet.
Yo mu evet mi karar mı?
Bilmiyorum kim ikini oynuyordum en son.
Siyah kare mi? Ortası delikli.
Lan oğlum bu cross çok iyi.
Nazlı abla oynuyor ya.
Helal.
Kimin cross'u?
Bilmiyorum. Bizim adamdan aldım.
Ne?
Midde.
Bizim adam.
Oho.
Vay.
Şşş. Ay çok gaza geldim. Ne vuruyorsun lan?
Yine
Ne?
Umut'u atak artık ya.
Ya.
Zamanı geldi.
Hack hack mi?
Kek aga karşıdan hack damgası yedi.
La kızın ilk videosu yazacak. Gidin.
Bana hack diyen de ne bileyim.
İyidir.
CS'yi bilmiyordur.
Karşıdan hack damgası yedi.
Çık önüne kız.
Büyük flash.
Ya abim bir daha rush atmıyor. Bana ne?
A'dan geliyor.
Adam mı geliyor?
Ha. Hadi.
Öldü mü o?
Evet,
Öldü öldü.
Ha.
smoke içindeydi, geberdi.
Bir daha gel.
Ama adam kolsuz çıktı.
Ay.
Hadi be. Orada mı?
Ay uy uy. Bomba bende, B'ye gidiyor.
Abla B gel, B gitme.
Nedir ya?
Bana ne, adamlar B'de, ben B'ye gideceğim.
A'dan geldi biri.
Abla burada adam var. Of.
Bir daha var. Umut öldürdüm. Gel.
Sağ ol.
Gel bitir bir.
<laughs> Gel.
Gel.
Ama Nazlı abla burada değil, short gelmiş.
Onu da öldürdüm.
Helal mi?
Nasıl seni koruyorum aslanım.
Yalnız benim dojları gördün mü nasıl doj atıyorum ama.
Şşş.
Zıplaya zıplaya.
Diyor ben adamı.
Bak burayı tutacağım, zıplarken vuracağım.
1B.
Bir be.
Bak.
Bu ne lan?
Olmadı.
Elinde smoke varken. Ve hepinizi yediler.
Ben de elimde bombayken çıktı karşıma. Adamlar city ama rushlıyor.
Ha biri daha var. Biri daha var.
Çok saçma oynuyorlar ya.
Burada ses mi duydum ben?
Evet var, biri daha var.
Tamam.
Arkandan gelebilir.
Arkası yok.
Arkandan geliyor.
<laughs> Mouse'u çeviremedim. <laughs> Ya.
Bu seferki bahanemiz nedir hocam?
Ya yemin ederim mouse'u çeviremedim. Şu kadarcık alanda oynuyor. Bak şu kadarcık.
<laughs>
O da senin.
Bak şöyle yapacağım. Zıplarken vuracağım. Ah, vuramadım.
Yok, kusursuza ait diyor. Çok konuşma.
Kim attı bunu?
Bak yine aynı şeyi yapıyorlar.
Bu ne oğlum? Croissant olmuş.
Bu ne böyle?
Kafana yazık.
Arkadaşlar geçmiş olsun.
Klasik sabit yapın şunu ya.
İyi bir oyunda. Bir aya ben ustalaşırım bence.
İnşallah.
Hayır bunlar niye oynuyor şu an? Arkasında adam var ama hiç umurunda değil. Kesinlikle.
Turn back, turn back.
Enayi.
Idiot. Aga bu maç kaybetmememiz lazımdı ya.
Oğlum hep kazanacak mıyız?
Evet.
Biraz karşıda. Bugün 23 Nisan, çocuklar da seviniyor.
Tabii. Ama o zaman bu videoyu 23 Nisan'da açacağım.
Bravo.
Oha.
<laughs>
Ben daha da CS videosu çekmem. Ben o vuruştan sonra zirvede bırakıyorum.
Bence de sen zirvede bırakmalısın oyunu.
Bence ben CS'yi kavradım ama sadece Dust 2'de. Hala daha ne var bilmiyorum.
Videonun girişine koyuyorum.
Başka haritaları bilmiyorum.
Kısmı.
Bize de
Nuke var.
Ben dedim onları oynayalım diye. Ben yine kendimi burada buldum.
Umut.
E ben niye lobiden atıyor?
Gel ben seni alırım kardeşim.
Dur dur, yorumlarınızı alıp videoyu kapatacağım.
İyiydi iyi.
Aa, oyundan da attı. Neyse oyundan da atmıştı, iyi oldu.
Güzel oldu.
Yorumlarınızı alıyorum.
İyiydi.
Yorumlarımız geçenki gibi bir an şey galyana gelmeyeyim bir saniye.
Bence iyi.
Evet, <laughs> sen sus Forza.
Güzel. Tamam.
Sen, ne için yorumumuz hocam peki?
Ama bir şey değil mi? Forza geçenkinden daha iyiydi, fark ettiniz mi bilmiyorum ama kili var.
Forza var. Bak.
Artık kill alabiliyor.
Şöyle herkes üstüne katıp gelmiş. İyi güzel çalıştık.
Yok.
Dersimize çalıştık geldik.
Daha da iyi olabiliriz.
Ah.
Allah'a emanet, kötü mukayyet. Eğer beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum.